III. Uluslararası Coğrafya Eğitimi Kongresi'nin kıymetli katılımcıları. Coğrafyayı Deneyle Öğreniyorum adlı atölyede özellikle coğrafyanın fiziki konuları üzerinde duracağız ve bu konuları deney yöntemiyle etkili bir şekilde öğreteceğiz. Böylelikle dersimizi sıkıcı bir formattan çıkarıp etkileşimli ve eğlenceli bir hale getirebileceğiz. Ayrıca coğrafyanın içeriğinde yer alan değişim ve sürekliliği algılama konusunu da deney sürecinde öğrencilerimize göstermiş olacağız. Öğrenciler yaparak, yaşayarak öğrendikleri için, etkin katıldıkları için, üst düzey düşünebildikleri ve yaratıcı fikirlerini ortaya çıkarabildikleri için derslerimiz daha etkili ve daha dinamik bir hale gelecektir. Peki, biz derslerimizde özellikle fiziki coğrafya konularında hangi deneylerden yararlanabiliriz? Biraz da bunlardan bahsetmek istiyorum. Hemen sizin de aklınıza gelmiştir iklim konuları. Evet, bizim en büyük deney kütlemizi, deney kısmımızı yine iklim konuları oluşturacak. Özellikle çeşitli aletler tasarlayacağız. Mesela basit barometre yaparak basıncı gözlemleyeceğiz. Anemometre yapacağız. Psikrometre tasarlayacağız. Sis oluşturacağız. Yine yağış oluşumlarını gözlemleyeceğiz. İç kuvvetlerle ilgili deneyler de yapacağız. Eğer siz de derslerinizde deney yöntemini kullanmak istiyorsanız 14-17 Ekim tarihlerinde UÇEK'te görüşelim.